Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Abdullah Öcalan'ın PKK'nın silahsızlanıp kendini feshetmesi yönündeki çağrısı tarihi notuyla bütün dünyada yankılandı. Dünkü yayınımda ele almıştım ama bugün Suriye'ye olası yansımalarıyla ilgili tartışmalar üzerinde birazcık daha durmak istiyorum. PKK'nın feshi Kürt hareketini, daha spesifik bir ifadeyle Apocu Kürt hareketini buharlaştırmayacak. Teorik olarak PKK silah bırakarak başka bir evreye geçiyor. Bu karar bu harekete yeni bir manevra alanı açacak, açabilir. Meseleye demokratik mücadeleye yoğunlaşma açısından bakanlar çağrıya destek veriyor. Yani Kürt hareketi içerisinden gelen çağrılara, desteklere dikkat çekerek söylüyorum. KNK'de yani Kürdistan Ulusal Kongresi de desteğini açıkladı bu çağrıya. Açılan manevra alanını birkaç açıdan ele almak lazım belki. Bir yandan ulusal ve uluslararası alanda meşruiyet kazanmanın yolu açılıyor. Türkiye içinde bunun olabilmesi için tabii ki yasal düzenlemeler şart. Öcalan'ın açıklama dışında işte iletilen notu vardı. Silah bırakmanın karşılığına işaret ediyordu. Bu nottaki yazılan. İktidar şimdilik karşılık ya da karşılıklılık ya da koşulsuz bir çağrı, karşılıksız ya da koşulsuz bir çağrıymış gibi hareket ediyor. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik iktidar adına bir açıklama yaptı. İlk somut açıklamaydı belki. Hiçbir şekilde pazarlık söz konusu değildir dedi. Aylardır konuşulduğuna göre pazarlık yok demek bir satış stratejisi olabilir belki. Dağdakilere, hapistekilere, sivil yaşamda terör parantezine alınmış olanlara hiçbir güvence sunmadan demokratik toplum ve siyasetin önünü açacak herhangi bir adım atmadan silah bırakma hedefini tutturmak zor. Yani bu süreci, bu tutum bu süreci sabote edebilir. Bu yüzden de devletin sorumluluk alanına düşenler bu süreçte önem kazanacak. DEM Partisi sözcüsü Ayşegül Doğan süreçle ilgili olarak şu ana kadar bize aktarılan herhangi bir yol haritası yok dedi. Yasal zemin yok, bu bir tehlike, kanuni bir değişiklik şart ifadelerini kullandı. Evet, yani o tarafta bir belirsizlik var ne olacağına dair iktidarın bir şeyler söylemesi lazım. Şu anda söylenenler bu beklentiye karşılık gelmiyor. Cumhurbaşkanlığı danışmanı Mehmet Uçum da işte açıklamadan çıkan sonucu tek dil, tek millet anlayışına indirgedi.
Evet, idari özerklik istemiyor ama demokratik toplum çağrısı yapıyor. Bu radikal bir değişimi gerektirir özünde. Yani meseleyi birazcık bu çerçevede ele alırsak. Öcalan PKK'yı ben kurdum, ben kapattım demedi. Kongreyi toplayın, silah bırakma ve fesih kararı alın dedi. Yani dağdakiler de iki şeye bakıyor ya da iki şey söylüyor. Birincisi, bu iş bir çağrı ile olmaz. Öcalan'ın kongreye görüntülü olarak katılması gerekir. Gerçi bununla ilgili bir tedbir alındığını da anlıyoruz. Öcalan'ın heyetle birlikte işte metni okuduğu sırada görüntülü kayıt alınmış. Bu kayıt muhtemelen KCK Kongresi için alındı. Yani Kandil'e gidecek. Ha, bu yeterli bulunacak bulunmayacak bilmiyoruz ama yine yani harekete yakın isimlerin yorumları burada bir direnç beklenmeyeceği yönünde. Yani Öcalan kararını verdi. Bu karara uyulacak şeklinde çıkarımların yapıldığını görüyoruz. İkincisi, kongreyi toplamak için çatışmasızlık gerekiyor. Çatışmalar sürerken farklı kamp alanlara ve bölgelere dağılmış örgüt güven içinde toplanamaz. Yani bunu da söylüyorlar. Çağrının yapıldığı gün mesela Metina taraflarında şiddetli çatışmalar yaşandı. Yani bu bir işaret ama ne kadar sürer bu? Yani bu tutum ne kadar sürer bilmiyoruz. İktidar medyasına göre KCK Kongresi 2-3 ay içinde, en geç 3 ay içerisinde toplanacak. Süreci karar verenler kongreyi imkansız kılacak bir tırmanıştan kaçınırlar herhalde diye düşünüyoruz. Kararın uluslararası alana yansımaları da olacaktır. Ben birazcık daha bunun üzerinde durmak istiyorum. İçerideki tartışmaları zaten yani çok, çok görüyorsunuz. Biz alanımız da biraz dış politika olduğu için birazcık bu tarafa bakma eğilimindeyim. PKK Türkiye dışında ABD ve Avrupa Birliği ülkelerinde de terör örgütleri listesinde malum. Türkiye müttefik ülkeler üzerindeki etkisini her zaman kullandı. Örgütün hareket alanını daraltmaya, hareketlerini kısıtlamaya çalıştı. Bu yıllardan beri süren bir kavga, mücadele. Teorik olarak örgüt kendini feshettiğinde terörle iltisaklı olma suçlaması tabii ki ortadan kalkacak. Bu ortamı değiştirecek. Bu özellikle Avrupa'daki Kürt hareketinin çalışmalarında büyük bir rahatlama getirebilir. Çelişkilerden kurtulmanın getirdiği bir takım avantajlar olacak. Bir diğer önemli husus uluslararası ortaklıklar. Tabii burada mesele dönüp dolaşıp Suriye'deki duruma geliyor. Amerikan yönetimi bu çağrıyı nasıl ele alacak ya da Erdoğan Trump'la görüşmesinde, beklenen görüşmesinde bu çağrıyı nasıl sunacak?
Erdoğan'ın yaklaşımında bu türden, şu türden bir şey olabilir. Tahminen söylüyorum. Yani diyebilir ki Kürt sorununu çözdük. SDG içinde Kandil'le bağlantılı olmayan Suriyeliler de isterlerse yeni Suriye ordusuna katılabilirler. IŞİD'le mücadele ise onu biz bölgesel ortaklarımızla yaparız. Sizi de külfetten kurtarırız. Yeni Suriye'de SDG'ye ihtiyacınız kalmayacak, olmayacak. Amerikan güçleri artık çekilebilir. Bunu söyleyebilir. Mantık, yani böylesi bir mantık güdebilir. Trump ya bu bakış açısını satın alıp şunu diyecek. Yani tamam güzel, Kürtlere karşı operasyon yapmayacaksan, Şam'da işte yönetime ortak olacaklarsa Kürtler, sen sağ biz selamet çekilebiliriz. Bunu söyleyebilir. Teorik olarak söylüyoruz tabii. Faraza diyoruz. Ya da Erdoğan'ın istemediği yerden tutabilir. Orası da muhtemelen şu olur. Terör örgütü kendini feshettiğine göre Suriye'ye müdahale etme gerekçeniz de kalmadı. Artık Kuzeydoğu Suriye Türkiye için tehdit sayılmayacaktır. Değildir. Şam'a müdahale etme, yani onlar kendi aralarında, yani HTŞ ile SDG kendi aralarında bu işi çözsünler, halletsinler. Bu noktada tabii bir taraftan HTŞ üzerinde Amerikan nüfus çabası da var. Yani Amerikalılar o tarafta da SDG ile anlaşmaları konusunda bir baskı kuruyor. Şimdi bu noktada Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü Brian Houston bir açıklama geldi. Ona bakmak lazım. Önemli bazı ipuçlarını veriyor. Diyor ki, yani çağrıyla ilgili diyor ki bu önemli bir gelişme. Türk müttefiklerimizin ABD'nin Suriye'nin kuzeydoğusundaki IŞİD karşı ortakları konusunda rahatlamasına yardımcı olacağına inanıyoruz. Bunun bu sorumlu bölgeye barış getirmeye yardımcı olacağına inanıyoruz. Evet, bakış açısı bu. Amerikan yönetiminin beklentisine göre PKK ortadan kalktığında Türkiye'nin Suriye'de endişeleri azalabilir. Yani bu durumda Amerikan yönetimi Türkiye ile yaşadığı gerilimden de kurtulacağını düşünüyor. Öyle anlaşılıyor. Yani SDG'yi gönül rahatlığı ile destekleyebiliriz. Çünkü artık Türkiye'nin terör gerekçesi ortadan kalkıyor diyebilirler. Bu da kuşkusuz Erdoğan ve Bahçeli'nin beklediği tepki olmayacaktır. Birincisini bekleyeceklerdir. Birinci olası tepkiyi. Peki Suriyelilerin kendi iç çözümünü bulması Erdoğan'ın razı geldiği ya da geleceği bir şey midir? Sonuçta İmralı'daki görüşmeleri özellikle Suriye'deki durumu kontrol altına almak için başlattılar.
Yani bunu çok konuştuk, tartıştık. İmralı'da bu konuda nasıl bir parametre belirlendi? Bu soru önemli. Öcalan ile devlet orta yolda buluştular mı? Ya da nerede buluştular? Ya da hiçbir yerde buluşmamış olabilirler mi? PKK'nın artık olmadığı bir Suriye'de Kürtlerin Suriye ile bütünleşmesi diyebileceğimiz bir formül ortada olabilir mi? Meseleyi buraya çekmek Suriye için çatışmasız bir çıkış anlamına gelir. Yani orta yol eğer bulunduysa, bir yerde uzlaştılarsa. Türkiye Şam üzerinde baskı uyguladığı sürece Suriye'nin kendi iç çözümünü bulması da imkansız hale geliyor. Esad döneminde de aynı şey söz konusuydu. Oradaki anlaşmaya yönelik de Türkiye Esad'a gel Türkiye ile yeni bir sayfa aç, birlikte hareket edelim, bu işi birlikte bitirelim diyordu ve SDG'nin Şam'la uzlaşma çabalarına karşı çıkıyordu. SDG'nin geleceğine dair çözüm bulunmadığı gibi sivil kanatta Özerk Yönetim ve Suriye Demokratik Meclisi ve PYD'den kimse Şam'da Ulusal Diyalog Konferansı'na davet edilmedi. Burada Türkiye'nin net bir şekilde etkisi var. Burada bir çıkmaz hali söz konusu. Bu nasıl aşılacak? İşte şimdi Öcalan bir çağrı yaptı. Bu çağrı yani hareketin kendini feshetmesi çağrısı işte Suriye'yi kapsıyor mu, kapsamıyor mu? Burada ciddi bir tartışma başlamış durumda dünden itibaren. Öcalan bütün silahlı gruplar ifadesini kullandı. Tabii bundan herkes farklı sonuçlar çıkarıyor. İki şey söylenebilir. Daha doğrusu iki farklı sonuç üzerinde durulabilir. Birincisi silahlı gruplardan PKK'nın silahlı kanadında yer alanlar işte kastediliyor. Yani hangileri? İşte HPG, YJA Star gibi yapılar. Doğrudan işte Kandil bağlantılı operasyonlar yapan silahlı uzantılar. İkinci sonuç daha geniş bir kapsam olabilir. Burada Suriye'de YPG, YPJ ve diğer gruplar yer alabilir. Yani tabii İran tarafında da PJAK var. Burada şimdi YPG, YPJ vesaire, fakat işte SDG Araplar da içinde ayrı bir yapı, Amerikan destekli bir yapı. O yüzden aynı çerçevede değerlendirilemez diyenler de çıkıyor, görüyoruz. Bunlar işte yani insanlar nereden durduğuna bağlı çıkardıkları sonuçlar. Kürt hareketi içindeki neredeyse bütün yorumlar çağrının Suriye'yi kesinlikle kapsamadığı yönünde. Ama AK Parti sözcüsü Ömer Çelik bu konuda çok da yoruma açık kapı bırakmadı. Aynen şu ifadeleri kullandı.
Terör örgütü dediğimizde sadece Irak'taki değil Suriye'deki YPG, PKK'nın de tasfiyesi ifade edilmektedir. Terör örgütü PKK, YPG, PYD hangi isimle olursa olsun tüm uzantılarıyla silah bırakmalıdır. Görüldüğü üzere iktidar kanadı geniş kapsamı esas alıyor. Bu noktada Mazlum Abdi önemli bir şey söyledi dün. Dedi ki Sayın Öcalan'ın çağrısı direkt PKK'yedir. PKK gerillalarının silah bırakmasına yöneliktir. Doğrudan bizim bölgemiz ve güçlerimiz için değildir. Sayın Öcalan, Kürdistan bölgesi liderine gönderdiği gibi SDG olarak bize de bir mektup gönderdi. Mektup doğrudan SDG'ye ya da bu bölgeye hitap etmiyordu ama ateşkesin sağlanması ve Suriye krizinin barışçıl yollarla çözülmesine değiniyordu. Abdi bu açıklamayı Washington DC'de Ulusal Basın Kulübü'nde düzenlenen online basın toplantısında bir soru üzerine yaptı, söyledi, bu açıklamayı yaptı. Ayrıca Suriye'de çözüm bulununcaya kadar Amerikan güçlerinin bölgede kalması gerektiğini vurguladı. Abdi'ye göre Şam'la anlaşmaya varıncaya kadar merkeziyetçi Suriye ve Kürt hakları, pardon, ademi merkeziyetçi Suriye ve Kürt hakları güvence altına alınıncaya kadar ABD SDG'yi desteklemeli, desteğini sürdürmeli. Şimdi Ömer Çelik'in dediği gibi eğer Suriye'dekiler dahil bütün örgütlerin feshi isteniyorsa ve de bu konuda İmralı'da bir mutabakat sağlandıysa Öcalan'ın çağrısındaki çözümleme Rojava'nın istikametini de etkileyebilir. Yani eğer bu çağrı Suriye'yi kapsıyorsa ya da Suriye'yi farklı bir şekilde ele alma yoluna gidilmeyecekse. Mazlum Abdi ademi merkeziyetçi çözüm için işte dediğim gibi Amerikalıları güvence olarak görüyor. Öcalan ise Kürtler için aşırı milliyetçi savruluşun zorunlu sonucu olan ayrı ulus devlet, federasyon, idari özerklik ve kültüralist çözümlerin tarihsel toplum sosyolojisine cevap olamadığını söyledi. Öcalan'ın federasyon ve idari özerklik çözümlemelerini reddetmesi tabii yani Suriye'yi kapsıyor mu kapsamıyor mu bu soru burada devreye girer. Benim tahminim Suriye'deki aktörler kendilerine doğrudan hitap eden çağrılar ya da kararlar olmadığı sürece Öcalan'ın çağrısının Kandil'e yönelik olduğunu söylemeye devam edecek. Fakat kongre toplandığında ilk etapta çağrı metnine girmeyen Suriye'ye dair bir yol haritası çıkabilir, netleşebilir orada. İşin içinde ABD'nin de olması nedeniyle tabii SDG'nin sonraya bırakıldığını da düşünebiliriz. Yani şimdi bunun açık bir şekilde konuşulmaması başka hesaplarla ilgili başka mülahazalarla ilgili olabilir. Suriye'deki durumun çetrefilli olmasından kaynaklanabilir vesaire. Şimdiye kadar off the record değerlendirmelerden çıkardığım sonuç şuydu benim. Suriye'de özerk yapının korunması ve Kürtlerin statü sahibi olması PKK'nın silah bırakmasının bir karşılığı olabilir. Yani silah bırakacaksa eğer Suriye'de bu kazanımların, fiili kazanımların korunması koşulu, şartı aranabilir. Böyle bir denklem vardı. 2013-15 döneminde çözüm sürecine dair görüşmeler hala devam ederken Kandil'de Cemil Bayık'la görüşmüştüm, röportaj yapmıştım. O zaman bana şunu söylemişti. Türkiye, Rojava'daki Kürtlerin statüsünü ortadan kaldırarak kuzeyde çözüm geliştiremez. Çözüm istiyorsa Kürtlerin Rojava'daki kazanımlarını kabul etmelidir. Şimdi bu denklem o zaman çözüm sürecinin rafa kaldırılmasına neden olmuştu. Öcalan Rojava kırmızı çizgimdir demişti ve Dolmabahçe mutabakatı bu şekilde çöpe gitmişti. Bu denklem İmralı'daki son görüşmelerde korundu mu peki? İktidara esas alırsak, onların açıklamalarını, beyanlarını düşünürsek korunamadığı yönündeki işaretler artıyor. Fakat başından beri üzerinde durduğum şey Suriye'yi biraz daha farklı ele alma ihtiyacı duyabilirler mi? Sonuçta farklı bir denklemde duruyor. Ankara Suriye'yi farklı bir yerde tutmayı kabul ederse, Suriye dosyasını ayrıca ele almayı kabul ederse SDG ile HTŞ arasındaki görüşmelerden sonuç çıkabilir. Orası biraz rahatlama sağlar sonuç itibariyle. SDG'nin oturduğu bağlamlar farklı ya da işte farklılaştı zaman içerisinde. Evet, kadrolar Apocu düşünce yapısından geliyor. Bunu biliyoruz. PYD'de teknik olarak Kürdistan Toplumları Birliği'nin yani KCK'nin bir parçası. Kongreyi toplayacak olan da KCK. Yani SDG ayrı, PKK ayrı söylemini Ankara işte malum kabul etmiyor. Bütün görüşme ve pazarlıkların merkezine de bunu böylece koyuyor. Ömer Çelik'in açıklaması da bunu teyit ediyor ya da bu bilinenin tekrarı daha doğrusu. Suriye'yi ayrı tutma ihtimalinden söz ederken elbette asıl faktörün bölgede Amerikan varlığı ve Amerikan tutumu olduğunu tekrar söylemeye gerek yok. Suriye'deki mevcut koşullarda ABD de SDG'yi bırakmak istemiyor. Bu durum Ankara ile Washington arasında uzlaşmayı gerektiriyor. İşte özetlersek burada işte PKK çizgisindeki yorumcular Diyorlar ki Öcalan'ın SDG'yi kastetmediği ortada. Bunu açıkça söylemedi, zikretmedi. İktidardan gelen yorumlarda bunun tam tersini söylüyor. Ben de SDG'yi dosya dışı tuttuklarını zannetmiyorum açıkçası. Yani dediğim gibi bu görüşmeler Suriye'den kaynaklı işte gelişmeler nedeniyle tetiklenmişti. Sadece PKK'li kadrolar Suriye'den çıksın, işte Suriyeli olanlar yeni sisteme entegre olsun, Kürt kimliği ve dilinin tanındığı bir anayasa temelinde uzlaşma sağlansın diyen bir farklı bir yaklaşım olabilir mi diye sorma gereği duyuyoruz. Bunun yanıtını sanırım önümüzdeki süreçte eğer tıkanmazsa, sabote edilmezse alacağız ve tartışmaya devam edeceğiz. Bugünlük sözlerim bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan, katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.